Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya ehlel kitab, kad ca'akum rasuluna yubeyyinu lekum kethiran mimma kuntum tuhfun minel kitab. Ya'fun an kethir. Kad ca'akum minallahi nurun ve kitabun mubin. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, dün Hristiyanları anlatmıştı Rabbimiz. Ondan önceki gün Yahudileri anlatmış. Onlarla yaptıkları sözleşmelerle ilgili bize bilgi vermişti. Hem Yahudilerin hem Hristiyanların sözlerinde durmadıklarını, Allahü Teala'ya verdikleri sözü tutmadıklarını, unuttuklarını, umursamadıklarını bize haber vermişti. Bugün okuduğumuz ayet-i kerimede Yüce Allah iki grubu birden ele alıyor. İkisine birden ya ehlel kitap diyerek hem Hristiyanlara hem Yahudilere hitap ediyor. Şimdi biz ara ara şunu konuştuk, dedik. Hristiyanlık sonradan uydurulmuş bir dindir. İsa Aleyhisselam Yahudilere gönderilmiş bir peygamberdir. Musa Aleyhisselam gibi. Peki o zaman nereden çıktı şimdi Allahu Teala Hristiyanları muhatap aldı da dün okuduğumuz ayette madem öyle bir din yoksa Rabbimiz neden onlara ayrıca seslendi? Bakınız dün okuduğumuz ayette dikkat çeken bir ifade vardı. Allahü Teala onlara ey Beni İsrail gibi bir hitapta bulunmuyor. Diyordu ki وَمِنَ الَّذِينَ قَالُوا اِنَّا نَصَارَى. Kendilerine Nasara diyenlere diyor. Yani o ismi onlara Allahü Teala'nın vermediğini, kendi kendilerine öyle bir isim kullandıklarını Rabbimiz bize haber veriyor. Yani Hristiyanlık ve Yahudilik diye ikiye ayrılmasının sebebi Allahü Teala değil. Kendileri ayrılmışlar. Biz Nasarayız diye ayrılmışlar. Rabbimiz de onların zaten kendi iddiaları üzerinden onlara sesleniyor. Kur'an'ın bir mucizesidir bu. Mesela Yahudilere onların tarihini anlatan ayetlerde Rabbimiz İbranice kelimeler kullanır. Onları tam 12'den vurmak için. Yem kelimesi İbranice'de deniz demek. Nehir, su gibi. Arapçada yok böyle bir kelime. Allahu Teala Musa Aleyhisselam'ın annesine oğlunu bir sandığa koy ve nehire bırak, suya bırak diye talimat verirken Allahu Teala Arapça kelime değil, İbranice kelime kullanarak Yahudilere kendi dillerinden mesaj gönderir. Onların da ne yapması lazım?
Mesaja kulak vermeleri lazım ama kulak tıkamışlar. İşte burada da Rabbimiz yine iki grubu birden muhatap alarak ey Yahudi ve Hristiyanlar, قَدْ جَاءَكُمْ رَسُولُنَا يُبَيِّنُ لَكُمْ, size peygamberimiz geldi ve hakikatı beyan ederek geldi. Yani peygamberimiz boş gelmedi. Biz Muhammed Aleyhisselam'ı boş göndermedik. Sadece kuru bir iddiadan ibaret değildi o. Ben Allah'ın peygamberiyim, bana uyun demedi. <clears throat> Hep beyan etti, açıkladı, anlattı. Neleri anlatmış Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam? كَثِيرًا مِمَّا كُنْتُمْ تُخْفُونَ. Nereden? Minel kitap. Sizin diyor kitapta gizlediğiniz pek çok şeyi size haber verdi. Şimdi bakın aziz müminler. Birisi çıksa gelse, şuraya aramıza otursa, bizim geçmişte yapıp ettiklerimizin hepsini bir bir anlatsa, şaşar kalırız değil mi? Hani bir kişininkini anlatsa deriz ki ya tamam tanıyordur, biliyordur falan. Ama hepimiz değişik değişik şehirlerdeniz, değişik yerlerdeniz. Bir kişi gelip bizim her birimizin kendi geçmişimizle ilgili detaylı bilgi verse, işte bize kendimizi, geçmişimizi anlattırsa, tabii biz bazı şeyleri ne yaparız? Gizleriz, söylemeyiz değil mi? İnsan geçmişteki ayıplarını söyler mi? Ha, tutsa o söylemediklerimizi bize söylese, dese ki şunlar da var senin geçmişte ama sen söylemedin dese şaşırır kalırız değil mi? İşte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, bırakınız aziz müminler, o gün yaşayan kendisinden 600 yıl, 700 yıl, hatta 1000 yıl öncesine kadar giden tarihi bilgileri anlatıyor. Neyle? Kur'an ayetleriyle. Allah-u Teala'nın bildirmesiyle. Artı bir de anlatsa tamam. Yahudiler, Hristiyanlar derler ki biz de biliyoruz bunları. Ama bilmiyorlar. Bakın Yahudilerin ve Hristiyanların dahi kendi geçmişleriyle ilgili bilmedikleri hakikatı Peygamberimiz anlatıyor. O zaman aziz müminler bu askıda kalmaz mı? Bilmiyorlar. Nereden bilecekler onun gerçek olduğunu? İşte Rabbimiz alimlerinin halktan gizlediklerini haber veriyor. Bakın Yahudi alimler biliyorlar. Yahudi alimler kitaptan gizlediklerini kendileri biliyorlar. Halk bilmiyor.
İşte alimler Müslüman olsalar halk da Müslüman olur. Ama alimler bile bile küfürde inat ediyorlar. Kendi, affedersiniz ama kendi üçkağıtçılıklarını, kendi hilelerini, kendi hainliklerini haber veriyor Kur'an. Ey Yahudi alimler, dininize ihanet ettiniz. Allah size şöyle emretmişti, siz onu kitabınızdan çıkardınız, siz onu değiştirdiniz diyerek Rabbimiz haber veriyor ve onlar da ya bu kadar da olmaz, bu gerçek peygamberdir, çünkü başkası bunları bilemez demeleri gerekirken bile isteye küfürde inat ediyorlar. Sonra Rabbimiz devam ediyor aziz müminler. Ve ya'fu an kesir. Çoğunu da affediyor diyor Rabbimiz. Yani onların yaptıkları kötülüklerin de pek çoğunu dile getirmemiş. Yani ayıplarının çoğunu Rabbimiz yüzlerine vurmamış. Yahudi alimler çok büyük ayıplar etmişler, ihanet etmişler. Allah'ın dini Tevrat'ı ve kitabı Tevrat'ı ve Allah'ın kitabı İncil'i mahvetmişler, tahrif etmişler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an yoluyla ve hadislerle onlara yaptıkları o tahrifatın bir kısmını haber vermiş ama diyor ve ya'fu an kesir, çoğunu da affettik. Çoğunu dile getirmedik. Çoğunu söylemedik. Şimdi Yahudi alimler 10 tane diyelim ihanet etmişler kitapta. Allahu Teala biz onun diyor ikisini, üçünü, dördünü ancak dile getirdik. Çoğunu da diyor dile bile getirmedik. Ama adam olana ne olması lazım? Onun yetmesi lazım. İslam'ı kabul etmeleri için kendi yaptıkları, geçmişte yaptıkları ihanetlerin, kötülüklerin, tahrifatın dile getirilmesine tabi olmaları lazım. Ya bunu bir insan bilemez. Bizim sıradan Yahudilerimiz bile bilmiyorlar. Halkımız olan Hristiyanlar da bilmiyorlar yaptığımız bu tahrifatı. Çıkmış okuma yazma bilmeyen, Mekke'nin de dışına çıkmamış birisi bizim geçmişimizi ayna gibi net bir şekilde ortaya koyuyor. Bu kendi başına bunu bilmesi mümkün değil demeleri lazım. İşte aziz müminler, Allahu Teala insanların önüne hayatımızda böyle hakikatı getirir ve bizi imtihan eder. Tabi olacak mı yoksa inat mı edecek? İşte Yahudiler ve Hristiyanlar inat ediyorlar. Neden? Batılda. Ey ehli kitap diyor Rabbimiz.
Ben Resulümü gönderdim ve o da size hakikatı beyan ediyor, anlatıyor. Sizin yaptığınız tahrifatları da haber veriyor. Pek çoğunu da dile getirmiyoruz. قَدْ جَاءَكُمْ مِنَ اللّٰهِ. Size Allah'tan gelmiş durumda. Rabbimiz şimdi son cümlesini söylerken onlara diyor ki, size Allah'tan bir ışık daha geldi, bir nur daha geldi, bir rehber, bir hidayet yolu daha açıldı. Neymiş o? Nurun ve kitabun mübin. Nur olan, aydınlık olan ve her şeyi beyan eden, apaçık ortaya koyan kitabımız size geldi. Daha önce Tevrat geldi, onu bozdunuz. Daha öncesi kitabı Kur'an-ı Kerim'den önce İncil geldi, onu bozdunuz. Davut Aleyhisselam geldi Zebur'la beraber, onu da ortadan kaldırdınız. İşte bu kitap geldi, Kur'an hem Zebur'dan bahsediyor, hem İncil'den anlatıyor, hem Tevrat'tan bahsedip anlatıyor, hem de diyor Tevrat'ta olmayan hakikatleri, sizin çıkardığınız hakikatleri de haber veriyor. Şu şöyleydi, siz bunu böyle yaptınız diyor. İşte bu kitap diyor size yol gösteren bir ışıktır, rehberdir, mübin olan her şeyi apaçık ortaya koyan bir kitaptır. Tabi olun, kurtulun diyor. Aziz müminler, şimdi biz bu kadar bilgiye rağmen bugünün dünyasında, hani bilgi çağı ya bu, bütün bilgiler elimizin altında, eskisi gibi değil. Aylarca yol kat etmişler eskiler, küçücük bir bilgi edinebilmek için. Ama şimdi öyle değil, her şey elimizin içinde. Hadi şimdi desek ki Allahü Teala kitapta haber vermemiş. Tevrat'ın, Zebur'un, İncil'in dışında başka bir kitabı biz söylesek insanlara. Desek ki Allahü Teala şöyle bir kitap daha indirmiş. Adı şu, kime indirildi? Falanca peygambere. Yapabilir miyiz bunu? Yapamayız. Şimdi o günün şartlarını düşünün. Mekke'de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam okuması yazması yok. Mekke'nin dışına çıkmamış. İnsanlarla çok da hemhal olmamış. Hani kulaktan dolma bilgileri de yok. Hep münzevi bir hayat yaşamış. İnzivada geçmiş ömrü. Hep kendi başına çobanlık yapmış, mağarada durmuş. Kimseden de bir şey öğrenme durumu yok. Ve başlamış Tevrat'ı anlatmaya, İncil'i anlatmaya, Zebur'u anlatmaya ki o günün şartlarında mevcut olan İncil'den de değil, Zebur'dan, Tevrat'tan da değil, onlarda da olmayan bilgileri anlatmış. Buna şapka çıkarılmaz mı? Buna tabi olunmaz mı? El öpülüp bağlanmaz mı?
Sen ancak Allah'ın Resulü olabilirsin. Çünkü bir insan bu kadarını bilemez demeleri gerekmez miydi? Gerekirdi. İşte Rabbimizin lades dediği nokta burası. Bitti çünkü. Diyebilecekleri hiçbir şeyleri kalmadı. İtiraz edebilecekleri hiçbir durum kalmadı. Her şey ortada. Ya kabul ya red. Tek seçenek bu. Her şey ayan beyan ortada. Şüpheli bir durum söz konusu değil. Ya tamam diyecekler ya hayır. Biz bile bile gerçeği inkar ediyoruz. Gerçeği reddediyoruz. Biz hakkı hakikatı kabul etmiyoruz deme seçenekleri kalmıştı. İşte onu diyorlar. Ve onunla beraber de kıyamete kadar inat ediyorlar aziz müminler. Şimdi bakınız, bir insanın kendisinin hidayete ermemesi kendisini bağlar. Ama insanların hidayetine de engel olması, işte bu hem lanete hem de gazaba sebep olur. O günün alimleri kendi adları gibi biliyorlardı Kur'an-ı Kerim'in gerçek kitap, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın da gerçek peygamber olduğunu biliyorlardı. Ama kabul etmediler. Neye sebep oldular aziz müminler? Milyarlarca insanın, onlardan sonra gelen milyarlarca insanın Müslüman olmamasına da sebep oldular. İşte yol Allah-u Teala'nın Resulü kanalıyla bize haber verdiği, kim diyor bir hayır yolu açarsa o yola tabi olanların, o yolda gidenlerin sevabına erer. Kim de bir şer yolu açarsa o yola tabi olanların vebalini çeker. Onun için bugün de yarın da bu böyle. Yol açıp insanları o yola toplamak, bu çok büyük bir mesuliyettir. Eğer hak yoluysa kazancı çok büyük olur. Ama eğer o yol yalan yolsa, batıl yolsa vebali çok ağırdır. Rabbimiz bizleri insanları kandırmaktan muhafaza eylesin. Yüce Allah bizleri batıla delalet olmaktan, batıla yol göstermekten muhafaza eylesin. Hem hak yolda yürümeyi hem de insanlara hakkı, hakikatı tavsiye etmeyi nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.